Esselamu aleyküm kıymetli dostlar, bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Osmanlı'nın son dönem fikir adamlarından Ahmet Hilmi'nin Amakıhayal isimli kitabından en sevdiğim bölümü sizler için okuyacağım. Kitabı Hayalin Derinlikleri diye tercüme etmişler. Gayet güzel. Inception filmi var ya, başlangıç. Bu kitabı okuyun, sonra da o filmi izleyin. Arasındaki bağlantıları göreceksiniz. Burada da hayalin derinliklerine iniyor. Raci diye bir genç var. Tasavvuf yolundaki seyri sülûğü anlatılıyor. Manevi tecrübeleri aktarılıyor. Sürekli aynanın yanına gidiyor. Orada rüyalara dalıyor. Ve nefis terbiyesini yaşıyor. Temsili anlatımlar muhteşem zaten. Ahmet Hilmi'nin kendisi de vahdeti vücutçudur. Yani İbnül Arabi'nin yolundan gidiyor. İlginç bir isim, mutlaka okunmalı, istifade edilmeli. Şimdi burada bir meydan savaşı bölümü var. Zerdüştilik'teki kavramlar üzerinden temsili bir anlatımda bulunuyor. İyilikle kötülük sürekli bir mücadele halinde, savaş halinde. Bakalım kim kazanacak? Hürmüz iyilerin sultanı, Ehrimen de kötülerin sultanı. Hürmüz'ün adamları var. Neler? Muhabbet var mesela, hikmet var. Ehrimen'in de adamları var. Neler? Nifak cadısı, gazap pehlivanı gibi duygular burada temsili bir anlatımla bize aktarılıyor. Çok hoş ve bunlar savaşıyorlar sürekli. Bir Kızılderili hikayesinde de böyle anlatılır. Yaşlı adam beyaz köpekle siyah köpeğin birbiriyle kapışmasını, kavgasını seyreder. Çocuk da yanına gelir ve der ki neden bunları seyrediyorsun? Adam tabi bilge olduğu için onlar benim ruhumdaki iyiliği ve kötülüğü temsil ediyorlar. Onların birbiriyle olan savaşını izliyorum der. Üzerine çocuk hangisi yenecek deyince bilge adam şöyle cevap verir. Hangisini daha çok beslersen. İyiliği daha çok beslersen iyilik tarafı ağır basar kazanır. Kötülüğü daha çok beslersen kötülük tarafı ağır basar. Burada da yapılan bir yanlışa değinelim. Sürekli şeytanı Allah'ın karşısına koyarlar. Allah mutlak iyilik, şeytan mutlak kötülük gibi, öyle değil. Allah hepsinden münezzehtir. Allah'ın rakibi, Allah'ın karşısına varlık şeytan değil. Allah'ın karşısına koyulacak varlık yok. Peki ne olabilir? Mesela şeytanla melek olabilir. Şeytan kötülüğün temsili, melek iyiliğin temsili olabilir. Birbirine karşılık olabilir. Yoksa Allah'ın karşısına şeytan konulmaz. Bu hataya da düşmeyelim. Sıkça yapılıyor bu hata. Bu açıdan şeytan da mutlak kötülük değildir aslında. Sizin onu nasıl kullandığınıza bağlı. Size vesvese verir, onun dediğini yapmazsınız, sevap kazanırsınız. Ya şunu yapma der, namaza kalkma der, namaza kalkarsınız, sevap kazanırsınız. Yani şeytanı iyilik aracı olarak da kullanabilirsiniz. Dolayısıyla mutlak kötülüğün tek temsili olmaz şeytan. Bizim tasavvuf tarihinde şeytan hakkında farklı anlatımlar da vardır. Onları başka zaman anlatırız. Şimdi bu konuya dönelim. Karşılıklı savaşçılar ortaya çıkıyor. Düellolar yapılıyor. Burada Ehrimen'in Nifak adlı cadısının meydana çıkacağı anlaşıldı. İşin tuhaf tarafı bu nifak cadısının kıyamete kadar yaşamaya mahkum olduğu ve bunu öldürmenin mümkün olmadığı gerçeğiydi. Nifak ne demek? İkilik çıkarmak, bozgunculuk çıkarmak, ifsad etmek, İkili oynamak. Münafık da buradan geliyor zaten. Sen kendi Müslümanmış gibi gösteriyor ama Müslüman değil. İçeriden düşman. Gizli gizli yaklaşıyor ve fitne çıkarmaya çalışıyor. İşte bu nifak cadısı kıyamete kadar devam edecek. Buna karşılık ne olabilir? Tabii ki muhabbet pehlivanı. Yani sevgiyle bu nifağı bitirebilirsiniz. Diyelim evlisiniz, karı koca.
Veya iki arkadaşsınız, birbirinizi seviyorsunuz ama nifak çıkıyor ortaya. İkilik çıkıyor, geçimsizlik çıkıyor. Bozgunculuk yapmaya çalışıyorlar. Münafıklar sizdenmiş gibi görünüp sizin aranızı bozmaya çalışıyorlar. Buna kim galip gelebilir? Tabii ki sevgi pehlivanı, muhabbet pehlivanı. Eğer sevginiz ağırsa, baskın gelirse, bu nifakları, bu ikilikleri aşabilirse, bu imtihanlardan geçebilirse onu yener. Yoksa kaybeder. Bu yüzden nifak cadısının karşısına da muhabbet pehlivanını çıkarıyorlar. Tabii yenmesi de zor. Tam üç gün boyunca mücadele ediyorlar. Öyle kolay da değil yani yenmek. Bunu aşmak için ciddi mücadeleler <laughs> vermeniz lazım. En sonunda ona galip geliyor ve yeniyor. Tabii muhabbeti ne yener? Diyelim çok seviyorsunuz birbirinizi, muhabbet de var. Bunun karşısına hangi rakip çıkacak? Tabii ki gazap pehlivanı. Değil mi? Ne kadar birbirinizi severseniz sevin, ne kadar aranızda muhabbet olursa olsun, gazap bir gelirse sizi ele geçirir ve aradaki sevgiyi tarumar eder, yok eder. O yüzden Ehrimen tarafından gazap pehlivanı çıkartıyorlar muhabbetin karşısına. Yine üç gün dövüşüyorlar, çarpışıyorlar. Muhabbet tabi artık gazaba daha fazla dayanamıyor ve yeniliyor. Hatta gazap pehlivan öyle hınçlı saldırıyor ki bak. Üçüncü gün ikindi vaktinde bir gürz darbesiyle muhabbeti yıktı ve henüz ölmemişken bu güzel pehlivana acımadan dişleriyle vücudunu parça parça etti. Kalbini koparıp Ehrimen'in huzuruna attı. O kötülük tanrısının. En büyük düşmanlarınızdan muhabbetin yüreği ayaklarınızın altında sürünsün dedi. Bu arada başka dövüşçüler de çıkıyor ama gazap hepsini yeniyor. Hiç kimse gazabın karşısında kalamıyor. Hakikaten öyledir. Gazap geldiği zaman İnsan kendini tanıyamaz. Mesela gazaplanan kişiyi bir kamerayla çeksek daha sonra kendisini izlesek kendisini tanıyamaz. O bütün iyi duyguları, iyi vasıfları, her şey yerle bir olmuştur. Gazap ele geçirir çünkü onu. Peki gazap pehlivanını kim yenebilir? Tabii ki hikmet pehlivanı. Hikmetle hareket edersen ancak o zaman gazabı yenebilirsin, ona galip gelebilirsin. Hikmet de neydi? Daha önce anlattık zaten. Bağlantıları keşfedeceksin. O görünmeyen arkasındaki hakikati bulacaksın. Gazapla bu işlerin gitmeyeceğini, gazaba yenilirsen başına neler geleceğini fark edeceksin. Bir an için dışarıdan kendini seyredeceksin. Ya ben ne haldeyim? Şu an acaba nasıl görünüyorum? Damarların şişmiş, yüzün kızarmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu yüzden ne diyor? Hemen abdest alın diyor. Ayakta duran otursun, oturan yatsın. Bir de orada toprağa yatıyorlar. Toprak onu sakinleştirsin. Topraktan geldiğini, tekrar toprağa döneceğini hatırlasın. İnsan burada gazaba yenilmemek için hikmetle hareket etmeyi öğrenmeli. Ve Hikmet Pehlivan da zaten raci oluyor kendisi, Hikmet Pehlivan. Çıkıyor gazabın karşısına. Tabi gazap hikmetle dalga geçiyor. Sen kimsin diyor, benim karşıma çıkacaksın. Bir gün boyunca dövüşüyorlar ama bir türlü de yenişemiyorlar. Yani bunları, duyguları yenmek o kadar kolay değil, bunu anlatmaya çalışıyor. Ertesi gün Hikmet bir oyun çeviriyor ona. Savaş hiledir kaidesince kılıcı tam kalbine saplayarak onu öldürüyor. Bu sayede gazabı yenmiş oluyor. Demek ki gazap duygumuzu, öfke vasfımızı hikmetle yenebiliriz. Hikmetli olmak için de bilgili olmak lazım. Bakış açısını genişletmek lazım. Bu arada ortada da bir küre var. Nur ve karanlıkla dolu. İyiler yendiği zaman nur galip geliyor. Kötüler yendiği zaman karanlık galip geliyor. Sürekli bir mücadele hali var orada da. Tabii Hikmet'i kimse yenemiyor. O bütün kötülerin, bütün pehlivanlarını, bütün askerlerini yeniyor günlerce. En sonunda Ehrimen tarafı, kötüler tarafı en büyük askerlerini çıkartıyorlar. Kim o?
Nefs-i emmare. Kötülüğü emreden nefis. En tehlikelisi budur. Herkeste var. Bunu terbiye etmek çok zordur. Ona meydan okumak da ölüme davetiye çıkarmaktır. İşte ölmeden önce ölün durumu bu. Ölmeden önce ölmeden, o manevi istek ve arzularını öldürmeden, onlara gem vurmadan nefs-i emmareyi yenemiyorsun. Nefs-i emmare çok kötü. Yunus da diyor ya, Taptuk, İster kere ister, hiç doymaz. Sürekli hazları vardır. Sen buradan yolunu tıkarsın, başka yerden gelmeye çalışır. Hiç vazgeçmez, sürekli ister. Projeler yapar, planlar yapar, hiç uyumaz. Sen oldum zannedersin, seni kuyuların dibine düşürür. Çeşit çeşit imtihana gark eder. Çok tehlikelidir nefs-i emmare. En son o çıkıyor. Şimdi o çıktığı zaman zaten artık meydan okuyamıyorsun. Koca bir dev. Tabii Hikmet'e gülüyor. Gel diyor, teslim ol. Bak benimle mücadele edemezsin diyor. Hatta ona diyor ki, ey Hikmet, bendeki silahlara bak. Rehberinin sana öğrettiği hoşgörü, ilim, kanaat, ağırbaşlık, tevazu, sabır ve hile gibi başkaları için öldürücü olan darbelerin bana tesir etmez. Bunlardan her birine karşılık kin ve hiddet, tuzak ve düşmanlık, öfke ve şehvet gibi nice öldürücü darbelerim var. Gel kendine kıyma. Bana teslim ol diyor, yoksa parçalayacağım seni. Tabii Hikmet dinlemiyor. Saldırıyor da saldırıyor ama ne yapsa boş. Hiçbir işe yaramıyor. Hikmet diyor ki ona güçlü azim darbesini vurmaya niyetlendim. En büyük silahı bu Hikmet'in. Hakikaten insan azmederse, istikrarla, ısrarla devam ederse nefsini terbiye etmek için ve onun sözünü dinlemezse o zaman nefs-i emmareye galip gelir. İşte bunu yapacak yani, güçlü azim. Azimle güçlü bir şekilde onun üzerine saldırmaya devam edecek. Onu terbiye etmek için uğraşacak. Nefs-i emmare anlıyor bunu. Aha diyor, tehlikeli bir darbe gelecek. O zaman ne diyor? Ya beni hemen öldürmek istiyorsun ha? Dur öyleyse dedi. Tam kılıcı böğrüne sokacağım sırada yüzündeki perdeyi kaldırdı. Yüzünde perdeyle geliyor zaten, kendisini göstermiyor. Hayalin üstünde bir güzellik gözlerimi kamaştırdı ve kılıç elimden düştü. Hikmet artık orada teslim oluyor onun güzelliği karşısında. Nefs-i emmare kemerimden tutup beni filin üzerine aldı. Ehrimen'in huzuruna götürdü. Ey Ehrimen, Hikmet'i öldürmeyip esir ettim. Mutfağımızda soğan soyar, tam ona uygun bir iştir dedi. Dalga geçiyor artık. Yani sen çok hikmet ehli bir insan olsan bile, hikmetlerle bezensen bile nefs-i emmarenin o güzel, o tatlı, zevk veren hileleri karşısında çaresiz kalabilirsin. Nice böyle evliyalar, nice böyle alimler vardır. Birçok konuda hikmetlidirler. Nefs-i emmarenin hileleri karşısında çaresiz kalıp onun kulu kölesi, hatta mutfakta soğanlarını soyan bir hizmetlisi olabilirler. Tarih bunlarla dolu. O yüzden oldum demeden önce çok düşünmek lazım. Hatta mümkünse söylememek lazım. Tabii nefs-i emmare gelince, bu sefer hikmetle yenilince o küre tamamıyla karanlıkla doluyor. Nur bir nokta kadar kalıyor. Artık Ehrimen tarafı galip geliyor. Çünkü nefs-i emmare yenebilecek sadece hikmetti. O da ancak güçlü azim darbesiyle bunu yapabilirdi. Bunu da yapamayınca yenilmeye başlıyorlar. Tam bu sırada kim çıkıyor sahneye? Tabii ki aşk.
Aşk bir ejderhaya binmiş. İşte aşk olduğu zaman o ejderhayı bile kendisine binek yapar. Geliyor ve diyor ki nefsi emmareye. Ey emmare, bana da karşı duracak mısın? Bak nefsi emmare, tüm kötülüklerin anası, kötülerin şahı hatta. Aşka karşı durabilir mi? Duramaz. Öyle düşünün, Firavun mesela. Nefsi emmarenin vücut bulmuş hali değil mi? Bütün pislikler var. Eğer o aşık olsaydı her şeyi bırakırdı. Tacı, tahtı, her şeyi bırakırdı. Aşk onu bile ele geçirirdi. Ne kadar kötü olursa olsun o bile aşkın karşısında duramaz. Emmare tam bir saygıyla filden yere indi. File binmişti ya. Aşkın önünde diz çöktü. Sen herkesin olduğu gibi benim de efendim, veli nimetimsin. Aczimin ifadesi olarak işte sana secde ediyorum. Aşk beni serbest bıraktı. Gülerek haydi koca aptal Hikmet, git rahatına bak dedi. Meydanda yalnız aşk kaldı. Aşk bir geldi mi meydanda yalnızca olur. Kimse olamaz zaten. Ejderhasından indi. Elleri göğsünde gayet yavaş ve dengeli adımlar atarak nura doğru yürümeye başladı. Üç adım kaldığı zaman ey güzellik nuru, yalnız senin kulunum dedi ve secde etti. Ey Hürmüz, ey nur, selam olsun sana ki karanlığın ne olduğu seninle bilindi dedi. Sonra Ehrimen'e, ey Ehrimen, ey Deycur, selam olsun sana ki nurun değeri seninle bilindi dedi. Burada işte çift kutupluluğa atıf var. Kötülük olmasa iyiliğin, iyilik olmasa kötülüğün ne olduğu bilinmez. Bunların bilinmesi için zıt kutupluluk lazım. Mesela sağ ve sol el var diyoruz değil mi? Tek elli olan ama sağ elli veya sol elli demiyoruz. Çünkü sağ sol kavramının ortaya çıkabilmesi için zıtlık lazım. İyi kötü de böyle. Sadece iyilik olsa o zaman kötülüğün ne olduğu bilinmeyecek. İyilik de ortaya çıkmaz. İyiliğin iyi ismini alabilmesi için kötülük lazım. Gece gündüz de böyle. Sürekli gündüz olsa ona aydınlık denmez, nur denmez, gündüz de denmez zaten. Yani tekle olmuyor. Çift kutupluluk lazım, zıtlık lazım. Hakikat ancak bu zıtlığın içerisinde ortaya çıkabiliyor. Gece gündüz var, ne ortaya çıkıyor? Gün. Gün kavramı ortaya çıkıyor. İşte iyilik kötülük olacak ki hayatın bir manası olacak. Yoksa olmaz. Sonra meydanın ortasına çekildi. Elini göğe kaldırdı. Dünya eskisi gibi oldu. Kürenin yarısı nur ve yarısı karanlık oldu. Her iki taraf bağlı olduğu önderin elini öpmekteydi. Hürmüz'le Ehrimen tahtlarından inmiş, yan yana gelmiş ve kardeş gibi kucaklaşmışlardı. Nur yüzlü gülümseyerek onlara bakıyordu. Hürmüz'ün elini öptüm. Yüzüne baktım. Bir de ne göreyim? Şaşkınlıktan haykırıverdim. Gözlerimi açtığımda Aynalı'nın gülümseyen yüzünü gördüm. Çok hoş bir kitap, mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ben de aşkın mutlak hakimiyetine teslim olanlardanım. Evet, o seviyede değiliz Yunusemre gibi, Mevlana gibi ama sistemin böyle olduğu kanaatindeyim. Özellikle insanın Allah'la olan muhabbetinde, dini aşamada aşk merkezli olması kanaatindeyim. Fuzuli gibi ışk imiş her ne var alemde, ilim bir kıylu kal imiş ancak diyenlerdenim. Tabi burada ilim dedikodudur demiyor. İhsanfazlıoğlu Hoca'nın Fuzuli ne demek istedi diye bir kitabı var, orada da anlatıyor. Kıyle kale. Kıyle denildi, gale dedi. Bütün ilim literatürü bunun üzerine bina edilir. Allah şöyle buyurdu, peygamber böyle buyurdu veya şöyle denildi. Bu konuda şöyle şöyle görüşler var. Bak kıyle gale. Bütün ilim sistemi bize bu şekilde aktarılıyor. Burada dedikodu denmiyor. Bize aktarılan sistemi anahtar iki kavramı veriliyor. Gale dedi, kıyle denildi. Gale de genelde güçlü görüşleri, sağlam görüşleri, sahih bilgileri ifade eder. Kıyle ise zayıf görüşleri, tutarsız görüşleri, karşı tarafı kabul etmediği düşünceleri aktarmak için söylenir. Ama bütün bunların hepsinin o ilmin götürdüğü yer neresi?
Aşk. Aşk olmadan olmuyor. Yunusemre misali. Hatta onlara dair şiir de okuyayım şimdi size. İlk başta Yunusemre'den okuyalım. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım düğünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar oldurur, aşk denizine daldırır. Tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem. Sensin düğünü güğün endişem, bana seni gerek seni. Sufilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri, birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver anları, bana seni gerek seni. Yunus dürür benim adım, gün geçtikçe artar odum, iki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Bu cennet cennet dedikleri birkaç köşkte birkaç huri isteyene ver anları bana seni gerek seni bazen eleştirilere maruz kalabiliyor. Burada Yunusemre aslında cennete girdikten sonra Allah'ı görmekten bahsediyor. Cennete girdik diyelim. İnşallah Allah'ı da gördüğümüz zaman bu sefer diyeceğiz ki ya Rabbi biz seni seyredelim. Öyle cennet, huri falan hiçbir şey istemiyoruz. Buraya atıf yapıyor. Burayı gördüğünde artık hiç kimse istemeyecek zaten. Yoksa burada cenneti aşağılamak, cenneti küçük görmek, onları tenezzül etmemek gibi bir durum yok. Allah'ı gördüğün zaman sen de istemeyeceksin. Allah'ı görmekten, Allah'ı izlemekten aldığın zevk bunların hepsinden üstün olacak. Bununla ilgili zaten hadisler var. Dolayısıyla yanlış anlamamak lazım. Bir de Cemal Safi'nin tek hecesini okuyalım. Beni benden alan şiirlerden bir tanesidir, muhteşem. Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır? Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tuttu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim Selim'i. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim keremi. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhad ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, her benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur.
Kimsesizim. Hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmimde. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Aşk böyledir. Allah'a emanet olun, selametle kalın. Rabbim sizi hakkıyla aşık olan kullarından eylesin.